Her taraf ot içinde kalmış. Niye kalmış? Ot içinde.
İnşaat yapılacak diye.
İnşaat yapılacak şu karşıya. Oğluna, oğlu Bilal'a daire yapılacak. İşte planı milanı alındı. Bekleniyor bağlım şimdi. Bu avarların kalkması bekleniyor. Acı çıtlığı da yakından göstereyim ben size. Bu acı çıtlık işte. Çok güzel. Böyle tadı güzel.
İşte biberleri çek de göster.
Burada salatalığı ablamın. Bahçesinin salatalığı.
İçeri mi?
Ablamın evi de burası.
İçeri mi?
Adam çok olur, birazcık daha sök. Toplasak da.
Topla da kurut. Götürdü bak, çok götürdü şeyi.
Hı?
Hayriye topladı gitti bir dört poşet ayıkladı.
Siz bir şey yapmayacak mı?
Bak yok.
Lazım değil mi size?
Yok götürdü o.
O zaman biraz
Şöyle şöyle üç poşet götürdü ayıkladı. Dört.
sen kendine yapacak mı?
Ben kendime yapmayacağım. Bak haydi bak getir.
İyi, o zaman biraz toplayalım da kurutalım.
Bak hele bak bak. Kızarmış buradalar da. Bak.
Hmm.
Bak salçalık şeyler. Bak bak. Görüyor musun?
Hmm.
Domatesi de işte bir kokene olur. Bak domatesi diye koca tarla.
Biberler de kızarmaya başlamış.
Salatalığımız eşek gibi.
Bunlar salçalık bibermiş. Salça yapılacakmış. Maşallah iyi dölü var ha.
Biber buralar toplanmış. Sen nereye koyuyorsun da? İçeri gireceğim içeri. Bak hele salçalıklara.
Gördük oraları.
Kızarıyorum de.
Ha.
Bak. Ömrüm seneye. Salçalık diye al. Şu arayı göstereyim başta sana. Bak. Su gelmiş bak. Enişten su açmış ya. Toplanan yerler buralar bak. Toplanan yerler. Bak sen toplandı ikinci bir. Şunları toplayacağım acı diye.
Aa, onlar biraz daha büyük.
Bunlar salçalık bunlar bak.
Hmm.
Şu arada duruyor. Buralar topladı.
Ay belim, belim ağrıdı. Ay belim ağrıdı.
Gel. Domates çekeceğiz. Şöyle gel. Gel. Domatese bak Türkan.
Biberler arkadaşlar.
Türkan domatese bak.
Bunlar da burada yeni garaj yapmışım işte. Yaptırmış. Bunlar da domates.
Domatesin yanına bakacağım. Oraya doğru varacağım o yanına. Çekeceksin. O yandan çek. Kanacını da oynamış biberimin içinde. Bili bili topladı diye.
Patates gömeceğiz arkadaşlar. Ateş yakacağız biraz sonra.
Bak bak Türkan. Tutacağız bibere bak.
Dur. Yaş ya, onun için şimdi ayağını çamur yapmayayım.
Bak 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 bak.
Maşallah maşallah.
Bak. Sen toplu yerleri gösterdin.
Hı.
Onlar toplandı. Değil mi?
Hı, hı.
Bunlar da kızarmış hep biliyor musun? Bir kız bana bir sürü salça çıkar.
Geç kalmıyor mu o zamana salça?
Kalmıyor, kalmıyor.
Hı?
Ben bildir üç tel yaptım. Bir yana bir tel de toz biberi yaptırdım. Giderken birer çuval koyayım da götür acı.
Hı hı.
Bak hele buna içine hiç diyememişler. Dışını toplamışlar sadece. Tana hubuduk kaldırmış buraya.
Kimin tanı?
Tana tana. Tana girmiş toplayacak.
Kırmış biberlerini baksana.
Hep kırmış bari. Bunlar küçük biber acıdı diye.
Güzel turşusu olur ama bunların. Bunlar da mı kızartıyorsunuz?
E, kızarıyor, hepsi kızarıyor. İhtiyacını alıyor.
Hı.
Kalanı kalıyor.
Hı.
Mısırlarına baksana olsa çok mısır var. Ben de olmadı. Diyecektim.
Ben bu mısırı sevmiyorum.
Bak bak. Hadi gel.
Bir bidon toplasak da turşu doldursak. Ben para, parasını veririm.
Doldur götür. Daha götürebilsen doldur ya.
Yok parasını veririm ben sana.
Tamam doldur işte abacım işte. Gel gel Türkan gel. Gel gel.
Hay maşallah maşallah. Ay, şunu da tut, şunu şunu şunu.
Kucağa.
Şunu. Elin altındakini. Şunu şunu.
Bunu bir bakayım benim diye bak.
Şunu şunu bak.
He. Sen.
Allah'ım kurban olduğum Allah'ım verdiği taşar dökülür, kulun verdiği de başa kakılır demiş ya atalar demek ki bir, bir, bir bildiği var yani.
Niye demişler taşa dökülür diye bak hele. Bak bak. Tilkilere bak hele. Bak. Diğermedik iller bayağı iyi duruyor. Toplandı ya. Yıkılacak diye bir.
Şurası da çok güzel bak sen.
Bak hele.
Hmm.
Toplandı hali bu da. Ya da çok küçük kalkmış bak hele tane.
İşte toplanmadığından çiçeği yok bak. Toplansa çiçeği olacak.
Evet, toplamayı
Çünkü topal, toplandıkça yeniden e, çiçek açıyor.
çiçek açıyordu.
Toplanmadığı için çiçek açamıyor. Ay, burası da ablamın bahçesi.
Mısır da benim boyumu geçmiş bak hele. Küçük verdim iki tane toplandım acaba.
Yeter kız, yerimizde de var, yeter. Rahmi bacı vermiş geçen, yeter. Hadi gel. Vakit geçmeden.
Oradan paketimizi dolduralım.
Vakit geçmeden işimizi yakan. Patlıcan da var burada, alacak mı?
Al diyorum ya, al diyor, karabaçlarına getirdim diye sana dedim.
Bakın arkadaşlar, patlıcanımız da var.
Domatesleri gördün mü? Bakalım.
Gördüm onları.
Nasıl bir yani iyi çekilecek değil yani.
Bu da bahçe patlıcan.
Bak hele. Ne bak hele.
Hah.
Bak hele.
Bakayım.
Hadi.
Hmm.
Bak hele.
Güzel turşu doldur böyle. Bolca sarımsaklı.
He.
Tek iki mi patlıcanın var?
Kimiymiş? Dolu kız daha da öten topladım, topladım.
Onlar yavru yavru.
Topladım, şöyle kızarttım.
Onlar da yavru.
Duvarın karşısına topladım da kızarttım.
Aman anne seni soğutmuyor.
Bunlar da kabaklar.
Özellikle dedim bir değişik çıktıydı.
Kabak tarlası burası da.
Şu pancarı filkesini alacağım seni taşkın olursan ha.
Burası da maydanoz. Ablamın maydanozu.
Gel.
Hı.
Şu, şu pancarı filkesini alacağım sana.
Bu sene maydanozun güzel değil değil mi?
Piştik piştik.
Ha, biçtiniz mi?
Bir de gelene gidene yoluyorum ya.
Patatesimiz de bu arkadaşlar. Güzelce yıkayayım eve varınca.
Sıkıntı mı kıcık?
Acıcık yumuşağından al.
Yok.
Poşetimiz nerede?
Poşetimiz yanında. Bekler.
Ah. Biraz da ateş yakımında görüşürüz arkadaşlar. Ateşimizi yakmaya başladık arkadaşlar.
Ahıra gelmiyor da bir daha bir kepçesi yok.
Patates gömeceğiz.
Dibinden yaptırıyor zaten. O yan hep arkasına diyor da Mehmet Ağalar ora bina daha öyle belli, öyle belli olsa ahıra. Ama öyle belli olduğunda ahıra varmıyor, tam üstünde varıyor da tam kepçelerin altında. Daha yıkılmaz diyor, kepçe girmiş diyor. O da dışarıda var. Mehmet Ağaların alacağı duvar pasağını, onun pasağını
Orada kağıt var da onu getireyim mi?
Kerpiç bu.
Bir daha.
Şimdi kerpici honaz yapıyoruz. Patates gömeceğiz. Ateşte patates. Vallahi biz de her gün ateş yakıyoruz.
Al onu.
Bunları da yarın yakacağız. Bu kütükleri de yarın mısır alıp geleceğiz pazardan. Bundan da
Neymiş?
mısır patlatacağız inşallah, Allah kısmet ederse.
Ne?
Kütükleriyle beraber bu kütükleri,
Bize bunu motorun üstüne kocaman yapıyorlar bunu.
bu odunları,
Çıkan fabrikadan ben de sipariş verdim.
yani odun dirkine hani ağacın tabanları oluyor ya, toprağın içinde büyüyenler bunlar.
Mavileri sevmezdim aslında.
Bak üstünde ismi var, ne kadar yazdım motorun ismi, şunu.
Üstü kesilmiş, altları kalmış. Kepçede hayatı sür kurutturduğumuzda çıkmış bunlar da dışarıya.
Güneşten bağırma diyor.
Biz de yakalım dedik, değerlendirelim dedik.
Yoğda diyorum çatal çatal karar yaptırıyordu, torba giydirecek.
Bir tane de kütük koyduk üstüne.
Kim o be? Yine mi kamera çekiyorsun be?
Evet. Hadi işte hatıra kalsın diye. Hani gidince bakacağım yani.
İleri atacaksın değil mi?
Niye bunu niye gel koy arabaya.
O zaman çek.
Ne yaptım ne yapmadım diye işte.
Sonra da yok.
Türkiye'de tatilde boş mu gezdim, dolu mu gezdim diye.
Ben bir de araba hava serinin arkaya. E gezer gelirdim.
Hatıra.
Her gittiğimde bakıyor.
Bakmadım yalan söyleme kaç bak.
Biz, biz seviyoruz ateş yakmasını, yakmasını.
Vallahi bak kaçıncı gezerken ilk önce oraya giriyor. Sen şu motoru bir bağla.
Dedim salatalık.
Bahçede ses gelirse
Artık canım.
Ateşimiz de çok güzel yanıyor.
Ben bağlar bir yere çağırdım.
ya çağırıp iyilik yaptım.
Fosur fosur.
Geri bağırdım.
Ama duydum bağırdım, geri boğadım da.
Patlayacak kaç. Geri bağıralım.
Ben dedim sana çıkardım çuvalını.
Yalnız tanılar duruyor. Buradan var bir soğuk.
Koy çıkarayım yapma.
Köz olsun, ondan sonra gömeceğiz patatesi.
Niye davaya?
Bağlayacağım.
Dava.
Rüzgar esiyor ya.
Dava.
Türkan içine bir aslan seni.
Ben ona geleyim.
Türkan içine bir aslan seni.
Limon limon.
Ateşimiz daha yanmaya devam ediyor. Közlenmedi daha. Közlensin. İnşallah patatesimizi gömeceğiz. Evet arkadaşlar, patatesimiz pişti. Közümüz de sönmek üzere. Közümüz söndü. Yarın de şu kütükleri yakacağız inşallah. O zaman da mısır yapacağız. Aslında bu közde çok güzel mısır olurdu ama e, mısırımız yok maalesef. Bahçemizde olmadığı için mısırımız da yok. Gayrı yarın pazardan alacağım. Evet arkadaşlar, patatesimiz pişti. Tuzuna yiyeceğiz akşam akşam.
Pişmiş mi Arif?
Pişmiş.
Bacılarımla, eniştem,
Taş gibiler nasıl pişmiş?
Al kız.
bacım.
Yok olsun.
Al. Al kız yiyeceksin.
Bize afiyet olsun.
Tutku ben.
Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Ahmet.